Sevgili Nevzat Çam Kurs Merkezi öğrencileri, L G S hazırlık sohbetlerimize hoş geldiniz. Bugün Kader İnancı ünitesinin e, çok önemli bir konusuna odaklanacağız. Bir peygamber tanıyorum, Hazreti Musa A S. Kur'an'da hayatı en çok anlatılan peygamberlerden biri değil mi? Onun mücadelesi, mesajı, e, epey bir kaynağımız var bunun üzerine.
Evet evet, Hazreti Musa'nın doğduğu dönem gerçekten çok e, çalkantılı. Yani Mısır'da Firavun hüküm sürüyor ve İsrailoğullarına karşı korkunç bir zulüm uyguluyor. Hatta işin ilginç yanı Firavun bir rüya görüyor ve kahinler bunu İsrailoğullarından doğacak bir erkek çocuk senin saltanatını yıkacak diye yorumluyor.
Eyvah!
Aynen. Bunun üzerine de yeni doğan bütün erkek çocukların öldürülmesine emrediyor. Tam bir şey, kaos ortamı yani.
İşte tam bu noktada ilahi bir müdahale görüyoruz sanki. Kaderin nasıl işlediğine dair müthiş bir örnek gibi.
Annesinin bu ilahi mesaja tam bir tevekkülle, yani hani Allah'a güvenip dayanarak uyması çok etkileyici.
İnanılmaz bir teslimiyet.
Tabii. Sandık akıntıyla gidiyor, gidiyor ve hop Firavun'un sarayına ulaşıyor. Firavun'un eşi Asiye bebeği görünce çok seviyor ve Firavun'u ikna ediyor, öldürmeyelim diye.
Yani kendi katili olacak çocuğu evlat ediniyorlar bir nevi.
Aynen öyle. Ve daha da inanılmazı, öz annesi saraya süt anne olarak alınıyor. Hazreti Musa, Firavun'un sarayında öz annesinin kucağında büyüyor. Bu Allah'ın planının, yani kaderin ne kadar ince işlediğini gösteriyor.
Gerçekten inanılmaz bir başlangıç. Peki sonra?
Hazreti Musa sarayda büyüyor ama Mısır'dan ayrılması gerekiyor bir noktada, değil mi? Evet, olgunluk çağına gelince ee, istemeden bir olaya karışıyor ve Mısır'dan ayrılıp Medyen'e gitmek zorunda kalıyor. Orada Hazreti Şuayb'le tanışması, onun yanında çalışması, kızıyla evlenmesi, bütün bunlar aslında onun peygamberlik görevine hazırlanmasında çok önemli bir dönem.
Yani o sürgün yılları bir nevi karakterini olgunlaştırıyor.
Kesinlikle liderlik vasıfları gelişiyor ve asıl görevlendirme Mısır'a dönüş yolunda Tur Dağı'nda gerçekleşiyor.
O anı biraz daha açabilir miyiz? O vahiy anı nasıl oluyor?
Tabii. Ailesiyle Mısır'a dönerken Tur Dağı tarafında bir ateş görüyor, merak edip yaklaşıyor. Orada vadinin sağ tarafındaki ağaçtan bir ses duyuyor. Allah ona sesleniyor. Ey Musa! Şüphesiz ben, alemlerin Rabbi olan Allah'ım.
İşte o an peygamberlik görevi veriliyor.
Evet, vahiy aldığı, yani Allah'tan doğrudan mesaj aldığı an. Görevi de çok zor. Firavun'u ve halkını tek olan Allah'a, yani tevhide inanmaya çağırmak. Bu görevin ağırlığını bildiği için Allah'tan yardım istiyor, kardeşi Hazreti Harun'un da kendisine yardımcı olarak verilmesini diliyor ve duası kabul oluyor.
Firavun gibi zalim bir hükümdarın karşısına çıkmak müthiş bir cesaret gerektirir. Allah onu nasıl destekledi bu zorlu görevde?
İşte burada mucizeler devreye giriyor. Peygamberliğini ispatlayan olağanüstü olaylar. Mesela asasının kocaman bir yılana dönüşmesi.
Evet, en bilinenlerden.
Bir de elini koynuna sokup çıkarınca gözleri kamaştıran bembeyaz bir nur gibi parlaması. Firavun tabi boş durmuyor, Mısır'ın en usta sihirbazlarını topluyor Hazreti Musa ile yarıştırmak için.
O meşhur karşılaşma.
Aynen. Sihirbazlar bütün hünerlerini sergiliyorlar ama Hazreti Musa'nın asası onların yaptığı bütün sihirleri yutuveriyor. Ve işin en çarpıcı kısmı, sihirbazlar bunun sihir olmadığını anlıyorlar. Anında secdeye kapanıp, biz alemlerin Rabbine, Musa ve Harun'un Rabbine iman ettik diyorlar.
Ne kadar etkileyici. Hakkın batıla üstünlüğünün net bir göstergesi. Ama Firavun yine de direniyor, değil mi?
Hem de nasıl? Kibir ve inkarından vazgeçmiyor. Bunun üzerine Allah onu ve kavmini çeşitli felaketlerle uyarıyor. Tufan, çekirge istilası, kurbağalar, suların kana dönüşmesi.
Ama yine de fayda etmiyor.
Etmiyor maalesef. Sonunda Allah, Hazreti Musa'ya İsrailoğullarıyla Mısır'dan çıkmasını emrediyor. Gece vakti yola çıkıyorlar. Firavun bunu öğrenince ordusuyla peşlerine düşüyor. Tam Kızıldeniz kıyısına geldiklerinde İsrailoğulları büyük bir korkuya kapılıyor. Eyvah yakalandık diyorlar.
Önleri deniz, arkaları Firavun'un ordusu. Tam bir çaresizlik anı.
İşte orada Hazreti Musa'nın imanı devreye giriyor. Hayır diyor, Rabbim benimledir, bana mutlaka bir çıkış yolu gösterecektir. Tam bir teslimiyet.
Ve mucize gerçekleşiyor.
Evet, Allah'ın emriyle asasını denize vuruyor ve deniz ortadan ikiye ayrılıyor. Her bir parça koca bir dağ gibi oluyor. İsrailoğulları karşıya geçiyor, onları takip eden Firavun ve ordusu da denize girince sular kapanıyor ve hepsi boğularak helak oluyor. Yani tamamen yok ediliyorlar.
Büyük bir kurtuluş. Ama İsrailoğullarının imtihanı burada bitmiyor sanırım. Şu altın buzağı olayı var bir de.
Maalesef evet, Hazreti Musa Allah'ın emirlerini almak için Tur Dağı'na gittiğinde, yani kısa bir süreliğine ayrıldığında, kavmi Samiri adında birinin fitnesiyle yoldan çıkıyor. Ellerindeki altınları eritip buzağı şeklinde bir put yapıyorlar ve ona tapmaya başlıyorlar. Hazreti Harun onları uyarıyor ama dinletemiyor.
İnanılır gibi değil. Peygamberleri aralarından ayrılır ayrılmaz.
Bu olay, tevhid inancının yani Allah'ın birliği inancının ne kadar hassas olduğunu ve imanı korumanın sürekli bir çaba gerektirdiğini gösteriyor.
Hazreti Musa döndüğünde bu manzarayı görünce tabii çok öfkeleniyor ve kavmini şiddetle uyarıyor.
Hazreti Musa'nın hayatına baktığımızda gerçekten ibretlik bir öykü. Zorluklar karşısında inanılmaz bir sabır. Allah'a sarsılmaz bir bağlılık. Tevekkül ve zulme karşı dimdik duran bir adalet mücadelesi. Çıkarılacak çok ders var.
Kesinlikle. Belki de en önemli derslerden biri şu, hayatta karşılaştığımız zorluklar, hatta bazen yaptığımız hatalar bile ilahi planda bir amaca hizmet ediyor olabilir. Medyen'e gidişi bir kaçıştı belki ama aynı zamanda peygamberliğe hazırlıktı, değil mi? Allah'a güvenenler için, ona tevekkül edenler için her durumda bir çıkış yolu ve bir hikmet vardır. Firavun'un o kibirli gücü yerle bir olurken, Musa'nın Allah'a olan teslimiyeti onu ve inananları kurtuluşa erdirdi.
Bu kararlılık, bu iman gücü aslında sizlerin de sevgili öğrenciler, L G S gibi zorlu bir hazırlık sürecinde karşılaştığınız engelleri aşmanız için bir ilham kaynağı olabilir. Yani pes etmemek, doğru bildiğin yolda sabırla ilerlemek.
Şöyle bir düşünmenizi öneririm. Hazreti Musa'nın hayatındaki hangi olay veya hangi tavrı size en çok dokunuyor? Onun hangi özelliği kendi hayatınızdaki zorluklarla başa çıkarken size ilham verebilir, size farklı bir bakış açısı sunabilir? Bu sorunun cevabı önemli olabilir.
Nevzat Çam Kurs Merkezi olarak iki bin yirmi beş L G S sınavında hepinize yürekten başarılar diliyoruz. Bir sonraki sohbetimizde tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.